yedi yeni projeyi Doğu Anadolu Kalkınma Ajansımız eliyle inşallah başlatmış oluyoruz. Ben bütün bu attığımız adımların Türkiye'mizin Doğu Anadolu'nun parlayan yıldızı Van'ımız için, Türkiye'miz için hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sevgili dostlar, tabii son yirmi iki yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde gerçekten Türkiye'nin dört bir yanında muazzam bir kalkınma hamlesi gerçekleştirdik. Türkiye'yi baştan başa organize sanayi bölgeleriyle, endüstri bölgeleriyle donattık. Yatırımlarla büyüttük. Bugün organize sanayi bölgesi bulunmayan ilimiz yok. Organize sanayi bölgelerimizin sayısını yüz doksan ikiden üç yüz altmış altıya çıkardık. O S B'lerde çalışan sayısını dört yüz on beş binden iki milyon yedi yüz bine yükselttik. O S B'lerde üretimde olan fabrika sayısını on bir binden elli dokuz bine bu dönemde çıkardık. Ve bütün bunları hiçbir bölgemizi, hiçbir şehrimizi geride bırakmama anlayışıyla hayata geçirdik. İşte Van'ın organize sanayi bölgelerinde şimdi dokuz bin beş yüzden fazla kardeşimiz istihdam ediliyor. AK Parti iktidara geldiğinde Van'da O S B'de istihdam sadece üç yüzler seviyesindeydi. İnşallah bütün yatırımları tamamladığımızda Van'ın organize sanayi bölgelerinde istihdam elli binlere koşuyor olacak. Tabii az önce atlamış oldum, buraya gelmeden önce bir de temel atma töreni gerçekleştirdik. İki sanayi sitemizde altı yüzden fazla iş yerinin inşallah kuruluşunu gerçekleştireceğiz. Van Gölü Orta Ölçekli Sanayi Sitesi ve Tuşba Sanayi Sitesi'nde inşallah altı yüzden fazla iş yerinde on üç binden fazla yine Vanlı hemşehrimiz istihdam edilme imkanına erişmiş olacak. Son yirmi iki yılda Van'da sekiz yüz yirmi altı yatırım için teşvik belgesi düzenledik. elli üç milyar liralık yatırımın ve elli binden fazla istihdamın böylelikle önünü açtık. Doğu Anadolu Kalkınma Ajansımız eliyle Van'ın tarihi değerlerini muhafaza ederek zengin kültürel mirasını ekonomik değere dönüştürecek dört yüz kırk altı projeye bugüne dek bir milyar lira katkı sunduk. Yine Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaremiz eliyle de yüz elli üç projeye Van'da sekiz yüz otuz dört milyon lira kaynak ayırdık ve yerel kalkınma faaliyetlerini hızlandırdık. Bugün devreye al-, almak üzere bir araya geldiğimiz yedi projenin toplam büyüklüğü de yine dört yüz kırk dört milyon liranın üzerinde. İnşallah önümüzdeki dönemde bu projelerle Van'da turizm potansiyelini artıracak, sanayi ve ulaşım altyapısını daha da güçlendirecek, yerel lezzetlerin ve yerel değerlerin üretimini daha verimli kılacak, Van'da istihdamı güçlendirecek projeleri hayata geçirmiş olacağız. Biz şehrimizi ihya edecek her yeni adımı, her yeni projeyi desteklemeye, İnşallah şehrimizin üretim ve kalkınma yolculuğunu hızlandırmaya gayret edeceğiz. Cazibe merkezlerini destekleme programıyla hayata geçirdiğimiz tekstil ve hazır giyim organize sanayi bölgesi ikinci etap altyapı projeleriyle de yine on bin kişinin daha inşallah Van'da istihdamını sağlayacağız. Kıymetli dostlar, geçtiğimiz ay iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz Bölgesel Gelişme Ulusal Stratejimizi ilan ettik. Bu stratejide seksen bir şehrimizin her birinin Türkiye yüzyılı yolculuğunda aslında misyonunu tanımlamış ve ilan etmiş olduk. Ve Van'ın da önümüzdeki dönemde sadece Van'a değil, çevresine hizmet veren bir bölgesel merkez olmasını bu stratejide adresledik. Van'da başta tekstil, giyim eşyaları ve maden işleme sektörleri olmak üzere önümüzdeki dönemde katma değer artışını, ölçek büyütmeyi ve markalaşmayı güçlü şekilde destekleyeceğiz. Tarımda yenilikçi uygulamalar geliştirecek, tarımsal faaliyetlerin gençlerimiz için de cazip hale gelmesini sağlayacak adımlar atacağız. Yine Van'da mavi büyüme potansiyelinin değerlendirilmesi için su ürünleri yetiştiriciliği, ekoturizm ve mavi tur uygulamalarını da inşallah hayata geçireceğiz. Bununla birlikte şehrimizde sınır ötesi işbirliklerini teşvik edecek, lojistik altyapıyı güçlendirecek ve şehrimizin kentsel hizmetlerde bölgesel merkez rolünü inşallah perçinleyeceğiz. Yine yakın zamanda ilan edeceğimiz yerel kalkınma hamlesi teşvik programımız kapsamında da Van'da taş yünü üretim tesisi, Van Gölü kıyısında konumlanacak dalış merkezleri, aquaparklar ve kongre salonlarıyla donatılmış beş yıldızlı otel kompleksleriyle yün ve nitelikli yün ürünleri işleme tesislerine inşallah önümüzdeki dönemde destek sunacağız. Van'a yaptığımız hizmetler, Van'da gerçekleştirdiğimiz projeler önümüzdeki dönemde hep birlikte hayata geçireceğimiz yeni eserlerin adeta bir ön gösterimi, fragmanı niteliğindedir. Van'ı inşallah önümüzdeki dönemde yeni hizmetlerle hep birlikte donatacağız. Bugün bu vesileyle Van'a kazandıracağımız yeni projelerin müjdelerini de sizlerle tek tek paylaşmak istiyorum. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin, hanımefendinin öncülüğünde yürüttüğümüz Van Gölü'nün temizliği için atılan adımlara bakanlık olarak katkı sunmaya devam ediyoruz. Dünya Bankası ile yürüttüğümüz dört yüz milyon dolar finansmanlı sosyal kapsayıcı yeşil geçiş projesi kapsamında yakın zamanda Van Gölü'nde sintine ve yüzey atıkları toplama ve depolama tesislerinin kurulmasını inşallah sağlayacağız. Bütçesi yüz kırk milyon liranın üzerinde olan bu projeyle Van Gölü'ndeki sintina atıkları için depolama alanı oluşturacak ve göl yüzeyinde atıkların temizlenmesini sağlayan temiz enerjiyle çalışan tekneleri inşallah hizmete alacağız. Yine saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin yönlendirmeleriyle İnci Kefali balığının Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı adına Türk Patent ve Marka Kurumumuz tarafından coğrafi işaret olarak tescillenmesi sürecini de bugün tamamlamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Birazdan inşallah coğrafi işaret belgemizin takdimini de gerçekleştireceğiz. Yine cazibe merkezlerini destekleme programı kapsamında iki bin yirmi beş yılında yaklaşık yüz on milyon lira kaynakla Van Organize Sanayi Bölgesi Tekstil ve Hazır Giyim Kümelenme Alanı Gelişiyor projesi ve Van Jeotermal Sera O S B Sondaj Kuyuları projesini de inşallah destekleyeceğiz. Bu projelerle Van'da yeni tekstil fabrikaları inşa edecek, jeotermal kaynakların tarımda kullanılmasına yönelik girişimleri de hızlandırmış olacağız. Sosyal gelişmeyi destekleme programı kapsamında iki bin yirmi beş yılında Sanat Evi ve Müzesi ile Çilek Serası projelerini de yine yaklaşık yirmi milyon lira kaynakla destekleyeceğiz. Bu projelerle kuracağımız yeni çilek seralarıyla çiftçilerimizin gelir seviyelerini artıracak, savat işlemeciliğini yaşatıp geliştirecek ve gelecek nesillere inşallah hep birlikte aktaracağız. Ayrıca bu yıl içinde D A P idaresi vasıtasıyla da dört yeni projeye tarım, eğitim ve kültür başlıklarında on bir milyon lira destek sağlayacağız. Bütün bu projeler hayata geçtiğinde tarımsal makine parklarını güçlendirmiş, ceviz üretimini desteklemiş ve inşallah üç yeni kütüphaneyi daha Van'a kazandırmış olacağız. Tabii kütüphaneler, kitaplar dediğimizde az önce kıymetli valimiz de ifade ettiler. Gerçekten vali, va-, Sayın Valimizin öncülüğünde TÜBİTAK'ın da katkılarıyla yedi yüz binden fazla TÜBİTAK yayınının Van'daki gençlerimize, öğrencilerimize kazandırmış, kazandır, kazandırmış olduğumuzu da burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Değerli valimize de huzurlarınızda bu proje için hasreten teşekkürlerimi sunuyorum. Ama tabii biz Van'ı çok seviyoruz. Sadece bugün duyurusunu yaptığımız yedi projeyle de yetinmek istemiyoruz. Sabahtan bu yana bir takım projeleri de değerli valimizle, kıymetli milletvekilimizle, il başkanlarımızla istişare ettik. Bir yandan tekstil atölyelerini Van'a kazandırmaya devam ederken bir yandan da Van'ın çocuklarının bilim ve teknoloji yolculuğuna daha güçlü şekilde katılması için yeni adımlar atmayı da kararlaştırmış olduk. İnşallah Sayın Valimizle beraber Van'a bir bilim merkezini de TÜBİTAK eliyle hızla kazandıracağız. Hedefimiz bu yıl sonunda açılışı yapmak inşallah.
Biz istiyoruz ki terörsüz Türkiye'de Van, Türkiye yüzyılının parlayan yıldızı olsun. Van'da hep birlikte kardeşlik türküleri, kardeşlik şarkıları söyleyelim. Van kalkınma yolculuğumuzun lokomotif şehirlerinden biri olsun. Bunun için de yatırımla, istihdamla, üretimle, icatla, ihracatla, bilimle, teknolojiyle inşallah Van'da bütün bu projeleri el ele hep birlikte hayata geçirmeyi amaçlıyoruz. Aranızda bir kez daha saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendiye şükranlarımı sunuyorum. Kendilerinin öncülüğünde, kendilerinin yönlendirmesiyle Van Gölü İnci Kefali coğrafi işaretini Van'a kazandırmış olduk. Son Van'a inşallah kazandıracağımız projelerimiz Van'ımız için, Doğu Anadolu'muz için, Türkiye'miz için hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.